Sizce AliÖmer bu parkuru bitirebilecek mi? Hadi oğlum bitir bak, bu kadar geçtin. Az kaldı. Ayakkabımız da çıkmış. Aferin benim bebeğime. Ah ah ah, dikkat et oğlum. Hadi. Aferin.
Anneannem nerede teyze? Nereye?
Kızını çeksene bak. Sıkı tut, bırakma sakın.
Ve Zeynep Eylül'e bakın, uçuyor.
Sakın bırakma kızım. Bir daha yapalım. Tamam, son, son tur, son tur. Tamam, ablasına bak. Hadi bak.
Uç bakalım anneciğim. Uhu, çok eğlenceli. Oo, şekilde yapıyoruz. Aferin Zeynep Eylül'e. Bırak, bırakma anneciğim. Baban kurtaracak seni.
Benim mi?
Oğlum sen ne yapıyorsun? Aferin sana. Yarısına kadar gelmiş benim oğlum ya. Hadi oğlum. Aferin oğluma. Abla orada o. Bal surat. Anneciğim. Oo, sen buradan düşersin ama aşkım. Elini bana vermek ister misin? Aşkım. <laughs> AliÖmer. Başaracaksın oğlum. Bitti zaten, az kaldı. <laughs> Hadi gel bakalım. Aferin benim oğluma.
Bir, iki, üç.
Ali Ömer gel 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 bu tarafa gel oğlum. Geri dönme. Pes etme, gel. Elini ver.
Sen gel.
Elini ver bana. Vermeyecek misin? Oğlum. Hadi. Hadi. Hmm.
Geliyorum. Geliyorum.
Hadi bakalım.
Geliyorum.
Azimli oğlum benim. <laughs> Aferin Ali Ömer'e. Aferin oğluma. Hadi gel anneciğim, az kaldı.
Aa.
Hadi anneciğim gel. Ali Ömer. Aferin oğluma. Başardı. Bitti.